Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok pratik, nefis, ister yaş pasta deyin, ister pratik pasta deyin, bisküvili pasta tarifini paylaşacağım. dört bardak sütümü tencereme aldım arkadaşlar. iki paket e, hazır pudingim var. iki paket bir kakaolu bisküvim, bir, bir pakette sade bisküvim var. Hemen ilk işim pudinglerimi tencereme alacağım. Güzelce bir karıştıracağım arkadaşlar. Benim bu pudinglerim iki buçuk su bardağı tarifine göre uygun bir pudingtir. Ama ben dört su bardağı kullanacağım. Onu dikkate alın. Çünkü bazı pudingler üç buçuk bardaklık oluyor. O sizi yanıltabilir arkadaşlar. Hemen tencereme ocağıma alıyorum. Şimdi pudingimi tencereme boşaltayım. Karıştırmaya geçeceğim. Pudingim kaynadı arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz. Eğer ki ben bunun üzerindeki tarifi uygulamış olsaydım arkadaşlar, şu anda bundan daha cıvık bir puding elde edecektik. O da bu pasta için uygun değildi. Hemen bunu üç dakika kaynatıyorum. Altını kapatıyorum. Sıcak sıcak bisküvilerimi yerleştireceğim. Tenceremi ocaktan aldım. Şu kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Hemen şu yanıma çekeceğim. Ara ara karıştıralım ki kabuk bağlamasın. Bu iş için şöyle bir kalıba ihtiyacımız var. Evinizde kalıbınız varsa normal kalıp kullanabilirsiniz. Ama şu anda benim evde dört köşe kalıbım yok. Rahat çıkarabileceğim kelepçeli kalıp lazım çünkü. Onun için ya meyve e, suyu kabı kullanabilirsiniz ya da süt kabı. Hemen bisküvimi alıyorum şöyle. Kameram buhar yapmasın diye özellikle burada koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Bir tane kakaolu, bir tane normal bisküvi. Bol bol koyuyorum farkındaysanız. Çünkü gelmeyen yerlerine o kendi kendini takviye yapacak. Pastamız hazır arkadaşlar. Bunu dolabıma koyacağım. En az bir iki saat dinlendireceğim. Bu tarifimden görüyorsunuz yarısı duruyor. Eğer böyle bir paket daha kutum olsaydı bir paket daha çıkacaktı arkadaşlar. Bisküvilerimin de yarısı duruyor görüyorsunuz. Ben bunu ne yapacağım? Hemen kaselerime dökeceğim. Puding olarak değerlendireceğim. Şimdi pastamız soğumaya gidiyor. Pastamızı iki buçuk üç saate yakın dolapta beklettim arkadaşlar. Acil durumlarda iki saatte idare eder. Hemen bir tarafını şöyle köşeden kestim. Şurayı da keseyim. Küçük bıçağımla şöyle.
Pastamız çok güzel soğudu arkadaşlar. iki buçuk üç saat arası dinlendirebilirsiniz sizler. En kısa iki saat tutun derim. Şöyle bisküvilerimizin ne kadar güzel kabardığını görüyorsunuz. İnanın eğer kesmemiş olun, güzelce krem şantiyle süsleyin. Can kurtaran doğum günü pastası bile yapabilirsiniz. Burada iki tane pudingimiz var. beş dilim de pastamız var arkadaşlar. Deneyen olursa şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.